Antakya T V'den hepinize merhaba. Ben Duygu Ertaş. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Kanalımızda son yayınladığımız Hatayspor videosundan sonra takıma katılan yeni oyuncular oldu. Şimdi sizlerle bu videomuzda Hatayspor'u konuşacağız. Antakya Gazetesi spor muhabiri Ahmet Doruk Alkan sorularımızı yanıtlayacak. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk, merhabalar.
İlk sorumla başlıyorum. Süper Lig takımları yeni sezon hazırlıklarını sürdürürken bildiğin üzere bir yandan da transfer süreci devam ediyor.
Evet.
Ee, sen Hatayspor'un sezon öncesi genel durumunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, aslında sezon öncesi durumunu e, değerlendirmek için e, biraz erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü transfer süreci sekiz Eylül'e kadar devam edecek. Şimdiden az çok e, öngörülebilir bir durum var ki o da şu: e, Hatayspor e, kadroda e, bir yapılanmaya gidiyor, yeni bir yapılanmaya. Süper Lig'e çıkıldığı sezon e, iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunda dahi aslında hani tanıdık yüzlerle sezonun ilk kampına girilmişti. Bu sezon biraz daha yeni simalar, yeni oyuncular bizlerle beraber olacak ve transferin kalan sürecinde de mutlaka yeni yine yüzler göreceğiz. Dolayısıyla bu derin yapılanma yeni sezon öncesi bizi bekliyor anladığımız kadarıyla. Ama umuyoruz ki Hatayspor yeni sezonda geçen sezon, geride bıraktığımız sezon olduğu gibi yine bizleri yanıltmayacaktır. Bakalım, bekleyip görelim.
Bizim de umudumuz o. Şimdi ikinci soruyla devam ediyorum. Ee, takıma yeni katılan ve Kanada milli takımında da görev alan futbolcu Adekugbe hakkında ne düşünüyorsun?
iki bin yirmi sezonunu Norveç Ligi'nin Vålerenga takımında geçirdi ve Vålerenga iki bin yirmi sezonunu üçüncü sırada bitirdi Norveç'te. Yani Norveç Ligi'nin bilinen takımlarından biri. Aslında şu an Norveç Ligi bir yandan da devam ediyor. Onların fikstürleri biraz daha bize nazaran farklı dönemlerde e, işliyor. Vålerenga takımının ilk on birinin vazgeçilmezleri arasındaydı Adekugbe ve senin söylediğin gibi Kanada milli takımının da yine oyuncularından biri. Nijerya asıllı ama Kanada milli takımını tercih etti. Norveç ligini yakından takip eden scout arkadaşlarla da konuşma fırsatı buldum. Ee, Adekugbe hakkında e, bilgiler aldım. Ben de yine birkaç maçını izleme fırsatı buldum. E, hücuma yönelik bir bek, sol bek oyuncusu. Hücum gücü ligimizin standardının çok üzerinde. Bunu e, o şekilde özetleyebilirim. Oyunun iki yönünü de oynayabiliyor aslında. Yani buradan bizi izleyenlere hücum gücü yüksek dediğimizde direkt olarak akla şeye gelmesin. Hani hücum gücü yüksekse savunmada belli zafiyetleri vardır. Yani kesinlikle bu değil.
Oyunun iki yönünü de oynayabiliyor. Kaldı ki Ömer Hoca'nın en çok isteyeceği özelliklerden biri budur. Savunmada eşleştiği oyuncuyu çok rahatsız ediyor. Eşleşmek istemeyeceğiniz bir oyuncu karşı takımda ve hücumdaysa sürekli sol kanattan yaptığı bindirmelerle hücuma destek veriyor. Oyuncunun ben gerçekten çok doğru bir transfer olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar Hatayspor taraftarı Adekugbe takıma dahil olana dek Adekugbe'nin ismini duymamış olsalar da işte e, transfer sürecinde biraz daha Adekugbe'nin ismi ön plana çıktı. Adekugbe iki bin on yedi yılından beri, yani son dört yılını kuzey ülkelerinde, e, Norveç ve İsveç liglerinde geçirmiş bu oyuncu. E, Norveç'in Vålerenga ta- takımından ziyade bir dönem İsveç'te Göteborg'da da oynadı. Ve kuzey ülkelerindeki oynanan oyun anlayışı şu şekilde olur. Yani bilinir bu genellikle. E, fiziğe dayalı atletik bir oyun anlayışı, anlayışı vardır. Bu ön plana çıkar. Dolayısıyla Adekugbe'nin ligimizdeki o temaslı oyuna, o sert futbola ben çok kısa sürede uyum sağlayacağını düşünüyorum açıkçası. Bu bağlamda da Adekugbe gerçekten doğru bir transfer diyebiliriz.
Doruk, Sakaryaspor'dan transfer edilen yeni bir futbolcu var, Buraköksüz. Bu futbolcunun Hatayspor'a nasıl bir katkı sağlayacağını düşünüyorsun?
Buraköksüz geride bıraktığımız sezonu T F F ikinci Lig ekiplerinden Sakaryaspor'da geçirdi, söylediğin gibi. Ve Sakaryaspor'la birlikte T F F ikinci Lig'de playoff finali oynama başarısı gösterdiler. Her ne kadar finalde Kocaelispor'a kaybetmiş olsalar da e, oraya kadar gelebildiler takımca. Ve Buraköksüz bu takımın e, önemli yapı taşlarından biriydi. Gerçekten vazgeçilmeziydi takımın. Bu sezon, geride bıraktığımız sezon Sakaryaspor'un çoğu maçında oynadı. Hatta Sakaryaspor taraftarı sezon içerisinde çok umutluydu birinci lige yükseleceklerinden. Buraköksüz bir seksen beş boyunda otuz yedi maçta forma giydi ve üç gol kaydetti. Stoper tandemine gerçekten faydalı olacağını düşündüğüm bir futbolcu. İstikrarlı bir futbolcu, yirmi beş yaşında. Buraköksüz de kendisine olan güveni boşa çıkarmamak adına Ömer Erdoğan ve kurmaylarıyla birlikte elinden gelenin fazlasını yapacaktır.
Şimdi sıradaki sorumla devam ediyorum. Ee, takıma Trabzonspor'dan dahil edilen Kamil Ahmet Çörekçi, biliyorsun yeni isimler arasında.
Evet. Evet.
Ee, Kamil Ahmet Çörekçi'nin biraz da Hatayspor'a olacak katkısını konuşalım. Ne düşünüyorsun?
Kamil Ahmet Çörekçi aslında uzun uzun konuşmak istediğim bir oyuncu. Çünkü gerçekten onun enerjisi, saha içi dinamizmi bunu ziyadesiyle hak ediyor açıkçası.
Ee, Kamil Ahmet Çörekçi yirmi dokuz yaşında. Ee, iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda Eskişehirspor'da gösterdiği performansın ardından Trabzonspor'a transfer yapmıştı. Ee, ve Trabzonspor'da yetmiş dokuz maçta forma giydi. dört asistlik katkı verdi. Kamil Ahmet Çörekçi dediğiniz zaman bunu herhangi bir Trabzonspor taraftarına sorsanız mesela size ilk söyleyeceği şey tam bir görev adamı tanımı olacaktır. Çünkü gerçekten onu tanımlayacak olursak eğer tam bir joker. Ee, e, örnek vermek gerekirse bu sezon Trabzonspor'da yirmi maçta forma giydi ve sağ bek, sol bek, e, ön libero, merkez orta saha ve orta sahanın sağı olmak üzere toplamda beş mevkide forma giydi. Yani e, gerçekten inanılmaz bir joker. Her teknik adamın, her teknik heyetin takım içerisinde görmek isteyeceği bir isim. E, bu sebeple ben çok doğru bir transfer olduğunu düşünüyorum.
Umarım öyle olur. Fenerbahçe altyapısında da forma giyen Abdullah Yiğiter de imza attı. Bu genç e, kaleci transferini nasıl değerlendiriyorsun?
Abdullah Yiğiter de e, kadroya yine Burak Öksüz gibi T F F ikinci Lig'den dahil olan bir oyuncu. T F F ikinci Lig'de Amedspor'da geçirdi. Kaleci rotasyonundan Akın Alkan gibi bir e, isim eksildi malum. Ve e, ka- kaleci rotasyonuna yerli bir isim düşünülüyordu. Süper Lig'den de adı geçen isimler vardı açıkçası. Abdullah'ta karar kılındı ve bunu şöyle değerlendirmek gerekir. Abdullah iki bin doğumlu. Genç bir filebekçi. Bu tür isimleri e, geleceğe yatırım olarak görmek lazım. E, Abdullah'la dört yıllık bir sözleşme imzalandı ve e, sabretmek gerekir, beklemek gerekir. Günü geldiğinde eğer kendisine görev verilirse umarım layıkıyla yerine getirir.
Hatayspor Erzurum'da bir kampa girdi. Yani futbolcular orada topbaşı yaptı. <clears throat> Bu Erzurum kampı hakkında ne düşünüyorsun?
Erzurum biliyorsun rakımı yüksek bir bölge ve genellikle yaz aylarında futbol kulüplerinin tercih ettiği bir yer. bir Temmuz itibariyle de kamp dönemi başladı Erzurum'da. Takım on dokuz Temmuz'a kadar Erzurum'da kalacak. Bu kamp döneminin birinci etabı olacak ve on dokuz Temmuz'dan sonra üç gün izin verilecek takıma. O üç günün ardından da yirmi iki Temmuz'da Düzce Topuk Yaylası'nda tekrardan bir kamp sürecinin ikinci etabı başlayacak. Kamp sürecinin ikinci etabı da bir Ağustos itibariyle sona eriyor. Transferlerin birinci etap olmasa dahi ikinci etap kampına yetiştirilmesini diliyorum.
E, çünkü sezon öncesi kampta e, teknik ekibin ve futbolcuların bir arada çalışması gerçekten büyük bir avantaj. E, umarım bu avantajı bir şekilde sağlarlar.
Evet. Verdiğin bilgiler için çok teşekkür ederiz Ahmet.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir sohbetti. Evet Antakya T V izleyicileri, bugünlük bizden bu kadar. E, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bizi tavsiye ederseniz çok mutlu oluruz. Sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.